Ordu Büyükşehir Belediye Meclisi Temmuz ayı olan toplantısı yapıldı. Büyükşehir Belediyesi Meclis Salonu'nda, Başkan Doktor Mehmet Hilmi Güler başkanlığında gerçekleştirilen toplantıda, Ordu için önemli kararlar alındı. Büyükşehir Belediyesi Meclis Salonu'nda gerçekleştirilen Temmuz ayı olan meclis toplantısı öncesi, Başkan Güler, on bir ilçede etkili olan sel afetiyle ilgili meclis üyelerine bilgi verdi.
Yoğun bir yağış rejimiyle karşı karşıya kaldık. Ee, şu anda e, normal elli kilogram tehlikeli sayılırken şehirler için, hatta yüz kilogram bölü metrekare çok kritik bir rakamken iki yüz altmış kilogramlık yağmur yağmıştır. E, bu gerçekten ordumuz e, bütünüyle on dokuz ilçesiyle bir testten geçmiştir. Altyapısıyla, e, ilçe belediyelerimizin e, teknik ve fedakar çalışmalarıyla, büyükşehirimizin katkısıyla büyük bir e, şeyi, testi daha e, çok şükür geçmiş bulunuyoruz. E, ufak tefek tabii ki e, kod farkından dolan eskiden kalan sorunlar varsa da onları da çözüyoruz. E, bu noktada <clears throat> çok şükür Allah daha beterinde ilet bizi test etmesin ama gayet güzel bir çalışmayla çıktı. E, bu noktada arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Daha belki yapılmaların, çalışmaların e, ki bin sekiz yüz kamyon kadar e, malzeme temizlemiştik. En son yağmurda Boztepe'den olayı ayrıca baktık, inceledik. Aşağı yukarı üç kilometre karelik bir denizin çamurla kaplandığını gördük. Yani bu aşağı yukarı bu su e, eğer akmasaydı şehrin içinde, en azından Altınordu'nun içinde dağılacaktı. Demek ki tahliye kısmı iyi çalıştı çok şükür. iki bin on altı yılındaki e, yağmurun, selin iki katı bu yağan yağmur. Dolayısıyla o sırada işte köprüler vesaire gitmişti. Bunu da çok şükür daha rahat bir şekilde e, atlattık. Çalışmalarda inşallah gruplar halinde gitmeye devam edeceğiz. Belki